Bir sevdanın adıdır Pütürge. Bir tutkunun, bir umudun ve yaşamanın tadıdır Pütürge. Malatya'dan yola çıkın ve karşınıza gelen Kubbe Dağı'nı geçerken rüzgara, fırtınaya, tipiye meydan okuyun. Burnunuza buram buram yayla kokusu dolsun, dünyanın en temiz havasını ciğerlerinize doldurun ve karşınıza çıkan Pütürge'ye şöyle bir bakın. Ormanlar size hayatı anlatsın, Şiroçay'ı yaşamayı ve acıyı hatırlatsın. Pütürge var olmayı öğretsin. Keferdiz yani doğan yol yaşamayı tattırsın. Avan yani Gökçe size kucak açsın. Tepehan dertlerinize ortak olsun, Nohutlu uzaktan uzağa size el sallasın. Bastığınız topraklar, içtiğiniz sular, soluduğunuz hava, yediğiniz ekmek size Pütürge'de olduğunuzu hissettirsin. Her önünüze çıkan insana iyi bakın. Eğer yüzü gülüyorsa, eğer elleri nasırlıysa, eğer yüzü gün ışığında kararmışsa ve eğer yüreği bir kuş gibi hafifse, bilin ki o bizim memleketin insanıdır. Hiç fark etmez. Ya Pütürgelidir, ya Doğan yolludur, ya Tepehan veya bir başka yerli. Hangisine sorarsanız o Pütürgelidir. Pütürge'nin ne coğrafi yapısı, ne nüfusu, ne ekilebilir arazilerinden bahsetmek o kadar önemli değil. Pütürge'de doğan, suyunu içen, yaylalarında koşan, türküleri, ağıtları, acıları, sevinçleri paylaşan insanları bizim için önemli. Peki nedir Pütürge'yi bu kadar önemli kılan? Ormanları bol ama doyurmaz. Toprakları çok ama ekilmez. Suları sınırsız ama kullanılmaz. Dağları heybetli ama geçilmez. Evet, her şeyleri var ama bunca insanın belki de kahrını çekemez.
Bizim elin yiğitleri bol olur. Çalar davulları dizgin dolu olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delidir der.
Ölüm bizim için tozlu yol olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Oturup ağlasam delidir derler.